Hafta sonunda iki günlük bir eğitim atölyesi düzenledik arkadaşlar. Aura, frekans ve çakralar üzerine. Buradan ufak bir özet yapmak istedim ama konu daha çok e, hayatıma çekmek istediğim şeyleri neden dahil edemiyorum, hayatımda olmasını istediğim şeylere neden ulaşamıyorumla ilgili aslında kısa bir özet. E, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. E, paylaşırsanız da aynı şekilde. Hadi başlayalım. Bir arkadaşımla konuşurken onun şöyle bir serzenişine şahit oldum. E, diyor ki ben işte istediğim gibi birini bulamadım. E, hiç doğru düzgün insan yok zaten. E, hiç işte erkek kalmadı, kadın kalmadı falan güvenilecek derler ya. E, böyle bir konuşma oldu. Dedim ki sen nasıl birini tercih edersin? İşte biraz sakin olsun, yani dingin, böyle artık dinlenebileceğim bir ilişki istiyorum dedi. Peki sen hiç yaşantına baktım dedim. Çünkü onun yaşantısını biliyorum az çok. Koşturmalı bir yaşantısı var, heyecanlı bir yaşantısı var. Yani sürekli durdurak bilmeyen bir hayatı var. E, duramıyor zaten. E, dedim ki sen bu hayata e, sakin birini çekebilmek için önce sen sakin olmalısın. Yani sen kendi hayatını nasıl yaşıyorsan ona uyumlu olan kişiler gelecek. Frekansları anlatmıştım atölyede. Sen eğer buradaysan, senin frekansın buradaysa buna uygun frekansta kişi gelecek. Yani aurandan yaydığın frekanslar tıpkı aslında bir radyonun frekansları gibidir. Çevirirsin, işte hangi frekansa geliyorsa o müzik çalar ya da o yayın yapılır. Sonuç itibariyle sen frekans olarak işte diyelim ki ondasın ama sen otuzu arıyorsun. E sen ona ulaşabilmek için ya o aşağıya inecek, ona inecek ki bunu istemiyorsun. Zaten hızlı istemiyorsun, yavaş birilerini istiyorsun. Ya da sen onun frekansına çıkmak zorundasın. İşte hayatıma e, istediğim gibi insan çekemiyorum diyenler için aslında bu bir bilgi olsun bir kenarda. E, ben neysem onu çekiyorum. Eğer ben dingin bir hayat istiyorsam, dingin bir ilişki istiyorsam daha yavaşlayabilmeliyim. E, yavaşlamak da hocam işte benim hayatım zaten böyle. Evet tamam öyle ama ara ara nefes terapileriyle yavaşlayabilirsin. Meditasyon, işte bazı ibadetlerle yavaşlayabilirsin. Bunu başarabilirsin bence. Bir de şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Frekansınız yükseldikçe çevrenizdeki insan sayısı azalıyor. Çünkü herkes sizinle aynı bilinçte değil. Frekansınız düşükken de ne kadar istemediğiniz insan varsa, ne kadar işte eski sevgiliniz varsa ya da ne kadar eskide geride bırakmak istediğiniz, sizi yoran, sizi sıkan insan varsa hayatınıza girmeye çalışıyor. Frekansınız yükseldiği zaman bu sefer de sizin frekansınıza, sizin ayarınızda olan insanlar geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam frekansımı nasıl yükseltebilirim?
E, nefes çalışmaları çok iyi arkadaşlar. Kendinizi bilmek, kendinizi görmek, içinize dönmek, içgörü geliştirmek, e, bu hayattaki varlığınızın e, sebeplerini, gerçek sebeplerini bilmek, kendinizle doğada baş başa kalmak, e, inzivaya çekilebilip işte rabıtaya girebilmek belki, işte zikirler çok önemli. Frekansınız neyse çakranız da o şekilde çalışıyor. Dolayısıyla da e, çakralar da benim enerji e, trafolarım olduğuna göre benim enerjimi veren, dışarıya yansıtan bu. Yani hem frekans çakraya, çakra frekansa, böyle sanki iç organdan deriye, deriden tekrar iç organa gibi düşünün. Böyle çalışıyor kısaca. E, bir insanla gerçekten hani bağ kurabilmek için e, aynı frekansa geçtiğiniz noktada şu oluyor. Hani Wi-Fi'ye bağlanmak için bir şifreye ihtiyacınız var ya. E, Wi-Fi ağına bağlanırken şifreyi giriyorsunuz. Şimdi doğru şifreyi girerseniz Wi-Fi'ye bağlanırsınız. Aynı şey ilişkilerde, e, sosyal ilişkilerde de böyle tabii ki. İş ilişkileri, aşk ilişkileri, evlilik ilişkilerinde de böyle. Aynı kanaldan yayın yaptığınız kişilerle zaten aa bu benim ruh eşim dersiniz ya da aa bu benimle çok iyi arkadaş olabilir, çok iyi anlaşıyorum diyebilirsiniz. Yani aslında istediklerimiz değil de bizim enerjimize uygun enerjideki kişiler, durumlar, para, e, iş, her şey arkadaşlar. Yani ben sürekli bir şey istiyorum, istiyorum, istiyorum ama o frekansa geçmiyorum. Yani işte radyoda F M frekansında şu işte müziği dinlemek istiyorum. Ama o gidip radyoyu o frekansa çevirip açmıyorum. O zaman dinleyebilir miyim? Hayal aleminde gezerim. Yani bu da böyle bir şey. Sonuç itibariyle enerjim neyse ben onu çekiyorum arkadaşlar. Ben hangi enerjideysem. Ben eğer içimde kötülük barındırıyor ama dışarıya bunu iyi bir şekilde miş gibi yaparak e, aksettiriyorsam benim frekansım kirleniyor zaten, auram kirleniyor. Dolayısıyla da e, ne kadar içeride de bunu besleyebiliyorsam, e, bu duyguyu besleyebiliyorsam, istediğim şeye odaklanmayı o kadar alıyorum karşıdan. Velhasıl arkadaşlar, şurada titreşen bir şeyi istiyorsam ve ben buradaysam buraya çıkmak için gayret etmeliyim. Ondan sonra titreşimim denk geldiği noktada ben ancak ona ulaşabilirim. Yani aklen mantıken de böyle. Hani başka bir yere sapmaya da gerek yok. Ama ben hani şuradaysam ve isteğim altta kaldıysa ben zaten yukarı çıkmışımdır ve daha bir üstüne atlayabilirim. Daha bir üst isteklerime geçebilirim demektir. Yani hayata biraz da buradan bakmak gerekiyor. Sürekli olarak şikayet, sürekli olarak kurban bilincinde olmak, sürekli birilerini suçlamak yerine Kendi iç enerjinize bakın. Yani ben bunu istiyorum, hadi titreşiyorum, titreşelim falan böyle bir şeyden bahsetmiyorum. İçeride de o duyguyu barındırmaktan bahsediyorum. Bugün hocamla çalışırken şöyle bir şey söyledi. Dilencilere bakın, hiçbirisi depresyona girmez dedi. Evet girmez çünkü olayı kabul etmiştir. O titreşimde e, devam edecektir. O onu rahatsız etmez. Yani dilenci durumu kabul ettiği için orada kalır. Yani şikayet de etmez. Ama e, normal şartlarda biz o kadar çok debeleniyoruz, o kadar çok şikayet edip mücadele veriyoruz ki e, orada bir kabul de yok. Yani e, ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum, evet, ama enerjimi de yükseltmeyi seçiyorum. Enerjimi nasıl yükseltebilirim? O kabul ettiğim noktada eğer terapi almam gerekiyorsa, eğer yardım destek almam gerekiyorsa o desteği aldıktan sonra o içerideki e, gömdüğüm, halının üstüne süpürdüğüm, görmezden geldiğim şeyleri temizledikten sonra iç enerjimle o enerjiyi birleştirerek aslında ilerleyebiliyorum. Yani içeride başka bir şey çalışırken ben dışarıda sürekli olumlama yapıyorum, sürekli istekte bulunuyorum. Nafile. Çünkü ben içeriği arındırmadım, içerideki problemleri çözmedim ama sadece istiyorum. Bunun gerçekleşmesi çok zor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Bu bahsettiğim konu bizim iki gün boyunca verdiğimiz eğitimde konuşulmuş bir konu. Dolayısıyla da bu kadar kısa olarak hani anlatılması zor bir konu ama hani genel anlamda şöyle bir farkındalık olsun diye anlattım. Dediğim gibi yani biz neyse karşımıza da o geliyor. Ama hocam ben çok iyilik yapıyorum. Ama hocam ben çok çalışıyorum. Ama hocam ben çok şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Onu sadece görev gibi yapıyorsan eğer, e, o sende içeride, kalbinde ya da titreşen hücrelerinde, yani hücrelerinin titreştiği noktada karşılık bulmuyordur. Hücrelerimizin o titreşen kısmında biz odaklanıp eğer ki e, bu dileğimizi, işte arzumuzu da titreştirdiğimiz noktada, bir bilinç geliştirdiğimiz noktada ancak ilerleme kaydedebiliyoruz. Şayet bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın, sevdiklerinizle paylaşın. Kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca bir de yanda zil bildirimleri var. Onları da açarsanız eğer e, paylaşımlardan haberiniz olur. Instagram Psikososyal Bilinç'ten takip edebilirsiniz. E, bir de Touch Up uygulamasında da varım arkadaşlar. Touch Up uygulamasını da tavsiye ediyorum. Ben yavaş yavaş inşallah oraya geçiş yapacağım. Ee, tekrar teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.